Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin setinden yeni videolar geldi. Bugünkü set çekimleri İstanbul Havaalanı'nda gerçekleşiyor. Yeni gelen videoda Yusuf'un ağladığı bir sahnenin çekildiği görülüyor. Dizinin 13. bölüm set çekimleri devam ediyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.